Allah, ben farklı mı bastım acaba?
Aynen.
Bir dakika açınca.
Getirecek herhalde.
Ha, benim bilgisayar dondu ya.
İtemi
Neyse. Tamam, Oğuzçu oynasanıza.
Normalde tek girer onlara da.
Oğuzçu oynayın.
Al beni.
Oğuzçu oynayın.
Video açınca donuyor ya.
Aldım Ümit'i. Sağdan Minor
Dön hemen. FR45 meteor 2. Biraz hazır. At FR45. Vur meteorunu.
Restorani.
Ölecekler.
ölecekler.
10K'ydı bak biri. Demet 3'e kadar vur. Ezine Ezi 45'e kadar vur.
Aldım onu da.
Hemen Zeristaf'a gir. Gir Z'den.
Soldan girin bak, kuzu sıfır can. Öldü mü amına koyayım? Ne oldu? Legendary var bak, DB'li ileride vur. Vur vur ileride bak, ileride tut vur, TP yapıyor.
Ya bırak yapsın yapsın.
Aynen.
Yürü yürü üstlerine.
Ölsün o, diğerleri yapsın. Soldaki kuzu hazır.
İşte kuzu kuzu geldim yanına <laughs> kapandım.
DB'li.
Gel gel.
Çabuk yürüyeceğim, biraz gider misin?
Önünüzdekini şu paşaya vurabilir misiniz arkadaşlar?
Kardeş niye kesmiyorsun ya?
Hepsini kesmeyin ya. VS çekiyorlar dur.
Legendary kanka, legendary kanka.
Lan şu paşa.
Tamam ya, VS çekiyorsa tamam.
Dön.
Teklemeden girelim.
Kapışacak biz de oğlum. Meleğiyle mi kapışacak?
Gel gel.
Ne yapacak?
Aynen öyle ya. Çok mele var.
Crack.
Ahmet pire süperleme ya. Çift TBL
Aha,
Yok
full.
hastalık var.
ya, süperler ne olacak ya?
Süperlesek çünkü nükleer tankta item var.
Hastalık var.
Yo düşüyor diye nükleer geç.
Düşmüyor. Dün düşmedi.
Tek yedi kaç kere ya.
Teklemeden düşmedi. Teklediniz ondan sonra düştü.
3 kere düştü.
Oğlum adamlar kaçıyor, ben boğda dönüyorum.
Ton mu attı, Blink mi attı?
Z'de asas var arkanızda. İçinizde yani.
Ben ton attım, onu kestim.
İçinizde mi geziyor bu adam?
Arkaya dönsenize be.
Z.
Ben döndüm, ben döndüm.
Var mı karizma orada adam?
Niye kapalı Z? Ha, DB'li bak, come on baby. Enjoy'un peşindeymiş.